Sevgili izleyicilerim merhaba, ben Ertuğrul Sevim. YouTube topluluktan beni takip edenler bilir. Orada detaylı bir şekilde anlattım. 8 bölümlük güzel bir Osmanlı medeniyet tarihi üzerinden konuşacağız. Saray ve hanedan, devlet ve hükümet, ordu, donanma, din, hukuk, adalet ve eğitim sistemi, ilim ve sanat, maddi manevi hayat ve Osmanlı coğrafyası. Bu hafta ilk konumuz saray ve hanedan üzerinden olacak. Osmanlı padişahlarının eşleri, şehzadeleri, valide sultanları, sarayın kanunlarını konuşacağız. Başlayalım. 623 yıl boyunca yeryüzünde resmi olarak bulunmuş bir hanedanlıktır Osmanoğulları. Osman Gazi'den başlayıp 6. Mehmet Vahidettin'e kadar 36 padişah hüküm sürmüştür. Varlığı boyunca dünyada ya zirveye sahip çıkmış ya da zirveye yakın bulunmuştur. 3 asır boyunca dünyanın istisnasız süper gücü olmuştur. 1517 ve 1683 yıllar arasında ise ordunun gücü dünyanın geri kalan bütün ordularının toplam gücüne eşit gelmiş muazzam bir imparatorluktur Osmanlı Devleti. Birçok devlet, birçok imparatorluk Türk askerinin karşısına ordu çıkaramamış, çıkaranların da sonu harap olmuştur. Bitti denilen yerde bile dünya devletlerini suların altına gömmüştür. Osmanlı padişahının 4 ayrı imparatorluk tacı vardır. Türklerin büyük hükümdarı olarak Hakan sıfatı, İslam dünyasının lideri olarak ve peygamberimizin halefi olarak halife sıfatı, Doğu Roma İmparatoru olarak Kayser sıfatı ve Mısır hükümdarı olarak Sultan sıfatı başlıca ünvanlarıdır. Osmanlı padişahlarının tarih boyunca birçok ünvanı vardı. Halife-i Ruy Zemin, Emirül Müminin, Şah, Hünkar, Hüdavendigar, Padişahı Cihan, Cihan Padişahı, Kayser, Kayser-i Rum, Melikul Güzat. Osmanlı halkı padişah derdi. Avrupalılar Büyük Türk ya da Sultan derdi. Saray mensupları Hünkar derdi. Resmi ünvanı Şevketlüydi. Zat-ı şahaneleri, Zat-ı Hümayunları, Şevket Mehapları denirdi. Yalnızca bir ünvan vardı ve bunu söylemeye tek yetkili kişi ise Valide Sultan Hazretleri oğluna Arslanım diyebilirdi. İstanbul İmparatorluğun başkentiydi. Osmanlı padişahları İstanbul'un fethinden itibaren 407 yıl 6 ay ve 6 gün İstanbul'da yaşadılar. Ondan önce Edirne ve Bursa başkentlik yaptı. Dimetoka geçici bir süre Osmanlı Rumeli kuvvetlerinin yönetiminin merkezi oldu. Napolyon Bonaparte gibi ünlü bir isim dahi şöyle diyor. Eğer arz tek devletten ibaret olsa taht şehri İstanbul olması gerekir. Ne güzel şehirdir. İstanbul uğruna şiirler yazılmış. Surları önünde nice canlar toprağa düşmüş. Hükümdarlar fetih için yanıp tutuşmuş. Neden?
Letüftehennel Konstantiniye feleniyemel emiru emiruha feleniyemel ceyşü zalikel ceyş. Osmanlı Devleti'ni başarılı kılan en önemli özellik ise Osmanlı toplumunun padişaha candan, tavizsiz ve samimi bağlılığı ve itaatidir. Osmanlı toplumuna göre bu hanedanın kıyamete kadar devam edileceği inanılırdı. Bundan neredeyse kimsenin şüphesi yoktu. Osmanlı padişahı atının üzerinde yürüdüğünde halkı yoluna güller saçardı. Naralar atardı, sevgi gösterisinde bulunurdu. Halifeye candan bağlıydı. Devletin direği dinin yeryüzündeki temsilcisi olarak anılırdı. Osman Gazi ve Orhan Gazi dönemlerinde Cuma hutbelerinde önce Abbasi halifesi Moğol İlhanı ve Selçuklu hanedanı adına hutbe okunur ve Osmanlı padişahının ismi bunlardan sonra gelirdi. Zira Selçuklular ve İlhanlılar tarihin tozlu sayfalarına karıştığında hutbe Abbasi halifesi ve Osmanlı padişahı adına okundu. Yavuz Sultan Selim'in hilafeti devralmasından sonra ise hutbeler sadece Osmanlı padişahı adına okunurdu. Bu devirden sonra Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Osmanlı padişahıydı. Sikke Osmanlı padişahları adına bastırılırdı. Yalnızca Osman Gazi'nin ilk dönemlerinde Selçuklu adına sikke bastırıldı. Sancak, bayrak, tabl yani davul kutsaldı. Sancak bir mızrağa geçirilmiş kumaştır. Devleti, padişahı, hükümdarlığı temsil eder. Tabl yani davul aynı sancak gibi kutsaldır. Davul işarettir. Türk askeri musikisinin başlıca müzik aletidir. Hükümdarlık alametidir. Sarayda ve kalelerde, törenlerde çalınırdı. Halkın içinden mehterhane geçer, padişahı, orduyu temsil ederdi. Bu yüzden Selçuklu Sultanı Osman Gazi'ye hükümdarlık alameti olarak davul yani tabl göndermiştir. Tuğ saltanat alametlerinden birisidir. Tuğ at kuyruğunun mızrağa geçirilmesi ve al renge boyanmasıyla oluşturulmuştur. Osmanlı Padişahı 9 tuğa sahiptir. 9 eski Türklerde uğurlu sayı demektir. Sadrazam 5, Serdar Vezir 4, Vezir 3, Beylerbeyi 2 ve Sancak Beyi tek tuğ taşırdı. Bahriye'de ise at kuyruğu yerine fener taşınırdı. Kaptanı Derya 3 fener, Bahriye Beylerbeyi 2 ve Sancak Beyi 1 fener taşırdı. Tuğra, padişahın girift ve çok sanatlı bir şekilde istif edilmiş imzasıdır. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in tuğrasında Sultan Mehmed bin Murat el-Muzaffer daima yazardı.
Padişahın yaptırdığı ve devletin olan her yapıya, her fermana tuğ konulurdu. Yeni bir padişah tahta çıktığında ilk cuma günü kılıç alayı yapılırdı. Padişah saltanat kayığı ile Eyüp'teki Eyüp el-Ensari'nin türbesinin bulunduğu ve adına Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış Eyüp Camii'ne gider ve burada türbe içinde kılıç kuşanma merasimi gerçekleştirilirdi. Yani padişah Hazreti Peygamberimizin, Hazreti Ömer'in ya da Osman Gazi'nin kılıcını kuşanır ve büyük bir merasim töreni eşliğinde at üzerinde saraya dönülürdü. Yolda padişah başta Fatih olmak üzere diğer büyüklerin kabirlerini ziyaret ederdi. Ayrıca padişah askere culus bahşişi dağıtırdı. İmparatorluk protokolüne göre padişah tahta çıktıysa ve annesi hayatta ise Valide Sultan devletin ikinci kişisidir. Valide Sultan'ın makamına makamı Mehd-i Ulya denirdi. Protokolde Veliaht Şehzade ancak 3. sırada yer alırdı. Valide Sultan'ın dönemi ancak oğlunun padişah olduğu dönem kadardır. Padişah annesinden önce ölür veya tahttan indirilirse Valide Sultan'ın da makamı düşerdi. Osmanlı tarihinde 22 Valide Sultan bu makamda bulunmuştur. Diğerleri oğlu tahta çıkmadan önce ölmüştür. Eğer padişah çocuk ise saltanatta Valide Sultan naibelik ederdi. Valide Sultanlık makamında en az kalan 5. Murad'ın annesi Şevkefza Sultan 3 ay 2 gündür. Bu makamda en uzun kalan ise 4. Murad'ın annesi Hatice Turhan Sultan'dır. 34 yıl 10 ay ve 28 gün bu makamda kalmıştır. Bu makamdayken öldürülen tek valide Kösem Sultan'dır. Padişahların çocuklarına şehzade denmektedir. Bu makamın karşılığı Avrupa'da prenstir. Şehzade sadece padişahın oğlu için verilmiş bir ünvan değildir. Padişahın torunlarına da şehzade denir. 1687 yılına kadar Veliaht Şehzade ya da Büyük Şehzade yönetime en büyük adayken bu tarihten sonra hanedanın en yaşlısı Veliaht Şehzade oldu. Şehzadeler Fatih zamanına kadar Bey ya da Çelebi olarak anılmıştı. 1826 yılından sonra ise Şehzadeler Efendi olarak anılmıştır. Şehzade Buluğ çağına geldiğinde hocaları, lalaları ile sancağa gönderilirdi. Bu şehzadeler ancak Anadolu'da bir sancağa tayin olabilirlerdi. Sadece Yavuz Sultan Selim kısa bir dönem Semendire'de görev yapmıştı. Ve Kanuni ile bir amcası da kısa süre Kırım'da sancağa çıkmıştı.
Şart değildir ama veliaht şehzade genellikle Saruhan sancağında Manisa'ya gönderilirdi. Sancaktan gelip tahta çıkan son şehzade 3. Mehmet'tir. Ondan sonraki şehzadeler sarayda oturdular. Ayrıca sancaktaki şehzadelerin sakal bırakması da yasaktır. Ancak bıyık bırakabilirlerdi. Yavuz ve Vahdettin dışındaki tüm padişahlar sakal bıraktılar. Sadece Genç Osman'ın yaşı olgunlaşmadığı için sakalı çıkmadan şehit edildi. Padişahın veya şehzadenin kızına da sultan ünvanı verilmiştir. Avrupa'daki karşılığı prensestir. Fatih'ten önce genellikle hatun denirdi. Bir padişahın ya da şehzadenin oğlu olduysa günde 5 defa 7 pare top atışı yapılır. Kız olduysa 3 pare top atışı yapılırdı. Sultanlar yüzlerini örtme gereksiniminde bulunmazlardı. Zira kimse Osmanoğlu'na yan gözle bakmazdı. Evlenen her sultana padişah bir taç hediye ederdi. Hanım sultan evlendiğinde 900 bin altın verilir ve kendisine bir saray tahsis edilirdi. Padişahın izni olmadan hiçbir sultan evlenemezdi. Sarayda Harem-i Hümayun'da 1000'e yakın cariye hizmet ederdi. Bu acemi cariyeler çocuk yaşta saraya alınır ve yaşlı cariyeler tarafından başlıca din dersi ve diğer alanlarda dersler verilirdi. Saray adabı öğretilirdi. Tahsilini tamamlayan cariyeler padişahlara, şehzadelere eş seçilirdi. Dizide görüldüğü gibi padişah dahi hareme elini kolunu sallayıp girmezdi. Bazı istisnalar dışında padişahların eşlerini hayatta ise valide sultan seçerdi. 9 yıl boyunca sarayda maaşlı olarak hizmetini tamamlayan cariyeler isterlerse saraydan ayrılabilirlerdi. İşte bu cariyelere tarihte saraylı hatun denmiştir. Maaşları oldukça yüksektir. Hepsi zengin derecesindedir. Padişahın maiyetinden biriyle, bir subayla ya da bir paşayla evlenebilirlerdi. Evlense de sarayla irtibatı yine kesilmezlerdi. Zira sarayın manevi kızları sayılırlardı. Evet sevgili takipçilerim, saray ve hanedandan, haremden kısaltılmış şekilde Osmanlılara ait bilgiler paylaştık. Kaynak kitabım Yılmaz Öztuna'nın Osmanlı Medeniyet Tarihi kitabından alıntıdır. Bu bilgiler çok daha teferruatlı bir şekilde kitapta mevcuttur. Bende büyük boyu var, 450 sayfa kadar. Küçültülmüş halde bulunanlar 600 sayfaya kadar çıkıyor. Alıp okumanızı tavsiye ederim. Haftaya aynı kitap üzerinde devlet ve hükümet başlığı altında devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalınız.